N eşittir 1 için bir miktar paradan gelecek bileşik faiz ve basit faiz oranları sadece bir yıllık eşit çıkar. Dolayısıyla faiz oranlarının eşitliğinden ana paraların eşitliğine gidebiliriz. Yani ben burada B'ye A değeri verecek olursam 4A eşittir 600'den A eşittir 150 çıkar. Bu A'nın alabileceği en küçük değerdir. Sadece bir yıllık için. Ancak n büyüktür 1 dediği için A bu değerden büyük olmalıdır. Çünkü bileşik faizde her yıl faiz de ana paraya katıldığından dolayı gelecek olan miktar, faiz miktarı daha fazla olacaktır. Bunu dengelemek için A'nın başlangıçta daha büyük değerler alması gerekir. B'yi bir an için 0 kabul edersek buradan 3A eşittir 600, A eşittir 200 olarak bulunur. Bu hiçbir zaman mümkün olmayacağı için A için üst sınır değeri taşır. Buna göre A 150 ile 200 arasında değer alması gerekir. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.